Olmaz mı?
Tamam. <clears throat>
Baba canlıda mısın?
Evet oğlum.
Ya bana da ne oldu baba? Asla.
Baba sana
Ne dedin?
Hiç.
Yok.
Başka
Hayır oğlum ya.
Arabam işte.
Evladım. Dışarı çıktık, parkta gezin, eğlenin.
Ne biçim ses bu ya? Oh, baba.
Hı.
Ya Elif'in annesini ara da. Elif aşağı gelsin.
Belki gelmiştir, bir turlasanıza ya.
Neden İki kere olmak istemiyorum. Yani Elif. Tamam baba.
Hı.
Elif'in annesini ara da aşağı gel.
Yok kızım, olur mu öyle şey?
Niye? Niye olmasın?
Hafta sonları işleri vardır insanların.
Of, ne olacak ya?
İkracığım.
Gittim. Ya ne oluyor? Ya ne oldu ya? Baba.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hı. Efendim.
Ama ne olur ya?
Öyle olmaz İkracığım.
Nasıl olmaz? Tamam, ara bana ver.
Olmaz öyle şey İkra.
Ya niye olmaz? Of.
Aleykümselam Joker. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yayınımız Ordu'dan. Hepinize sevgiler, selamlar.
Ben
Atasporu yapıyoruz. İş makinesi izliyoruz burada. <clears throat>
bebeğimden kimse
Mustafa hoş geldin. Makine de burada. Vay canına. Şimdi ne yapacak dersiniz? Kaldıracak mı? Kalkmıyor. Yok. Öyle kaldı. Aleykümselam. Teşekkür ederim. Şelale Hasanova hoş geldin. Mustafa Yıldız hoş geldin kardeşim. Dayı yolu düzledi. Şimdi harfiyatlar geliyor. Kamyonların biri gidiyor, biri geliyor. Joker'cim sen de oynasana yavrum. Hı? <clears throat> Merhabalar. Nasılsınız? Ne var ne yok? Biz çocuklarla parka geldik ama burada kamyonlar harfiyat çekiyor ve şey geldi, dozer geldi. Keyfimiz meyfimiz on numara. Canlı action'lar. Azerbaycan'dan mı Şelale Hasanova? Burası Ordu, Joker. Yayınımız Ordu'dan. Cide Kastamonu Batuhan MHP ilçe başkan adayı oy verme <laughs> Batuhan, yolun bahtın açık olsun. İnşallah her şey gönlüne göre olur. Vatana millete de hayırlı olur inşallah. İkra şey yapalım. Şöyle döneyim. Döneyim. Hop. Ne oldu kızım? Şöyle. <clears throat> Ne oldu? Böyle daha güzel oldu.
İkra, yaptığın resmi bize gösterecek misin?
Şimdi göstereceğim ama bir saatim alır.
Bir saatini alır mı? Biraz bakın.
Nerede?
İkra bize resim yapıyor arkadaşlar. Daha doğrusu bir desen çalışması yapıyor. Şöyle bak. Güneş parladığı için şey gözüküyor. Çizmesini istediğiniz bir hayvan var mı İkra'nın? İkra'nın yanıma gel az, sen de göstereyim. İkra resim çizmeyi çok seviyor. Çizmesini istediğiniz bir hayvan varsa sizin için çizer. Arkama geç kızım. Selamlamak ister misin seyircilerimizi?
Hı hı.
Evet, ne çizelim size? Mustafa Yıldız iyi, çok şükür. Çocuklarla parka çıktık. Hava çok güzel Ordu'da bugün. Sizler nereden yazıyorsunuz arkadaşlar? Nerelerden aramızdasınız? Ah.
Hı.
Kedi istiyorlar İkra.
Kedi mi?
Kedi çizebilir misin?
Hı hı.
Hadi bakalım. İkra size çizsin bir kedi. Yerin rahat mı ya kızım?
Hı hı.
Yere oturmuyorsun değil mi?
Bunu.
Ha, ona otur aynen.
Evet.
Evet, şimdi kedin geliyor senin Mustafa. Bizim kedimiz var bu arada. Benim profil fotoğrafımdaki kedi.
Adını ne koyayım?
Cefa koy.
Tamam.
<laughs> Cefa ne demek biliyor musun?
Hayır. Şifa koyalım.
Tamam, şifa koyalım hadi bakalım. Teşekkürler. Türkiye'li amca da dinozor istiyor.
Tamam.
Dinozor da çizebilir misin?
Çizerim.
Tamam.
Ama ilk kedi çizeceğim. Çünkü kedi ister.
Tamam, önce kedi çizeceğiz sonra. Duyuyor musun? Duyuyorum. Türkiye'li amca, duyuyoruz seni. Nereden yazıyorsun bu arada? Gurbette misin? Neredesin? Arkamızda şimdi hafriyat kamyonu gelecek arkadaşlar. Hiçbir yere ayrılmayın.
Evet ya da olmadı.
Kamyon geliyor. Kedi geliyor kedi.
Ne?
Hani yaptın mı?
Yok olmadı da.
Geliyor Mustafa, bekle, kedin geliyor.
Çok uzun sürmez zaten. Kolay.
Köyde mi oturuyorsun? Nasıl bir köyde? Nerenin köyünde? Hangi köyde?
Baba daha önce ben bunu YouTube'dan görmüştüm.
Neyi kızım? Kedi mi?
Hı hı.
Hadi bakalım. Bakın şimdi arkamdaki kamyona bakın arkadaşlar.
Gidiyor.
Ha bak çizdim. Hediye çizdim.
Az dur. Şu kamyon yükünü boşaltsın. Ondan sonra kediyi göstereyim. Sırada şey var.
Ama baba.
Mustafa bir dakika. Mustafa kediyi göstereceğim sana.
Şurası saymasın buraya yazmış.
Tamam onu gör, şey yapmaz zaten. Kedimiz geldi arkadaşlar. Kedi burada. <laughs>
Şimdi dinozor da.
Görüşürüz Mustafa, hayırlı günler.
Ay şuraya bak.
Mardin'in köyünden yazıyor. Mardin'e de selamlar.
Adı da Şifa.
Şifa mı? Ha ne güzel oldu. Eline sağlık.
Bak.
Aferin kızıma.
Şimdi dinozor. Da.
Evet. Türkiye'li amca evliyim. Kızım da yanımda. Çocukları parka getirdim. <clears throat> Kamyonu görüyor musunuz? Yükünü boşaltıyor kamyonu, şimdi yüklüyor.
Ay yok, ben kanguru yapıyorum.
Kanguru mu? O da olur. Kanguruyla dinozor sanki benziyor birbirine İkra.
Ben bildiğin kanguru yaptım.
Benzemiyor mu? Bildiğim kanguru.
Ama bunu dinozor sanki. Çizemedim. Dinozorun adı da bu sefer ne olsun?
Dino.
Dino. Ya bu hiç olmadı ki. Üzgünüm, çizemedim.
<laughs> Bu da dinozor. Türkiye'li amca senin için geldi. Dinozor. Üstteki vefa, şey şifa pardon. Bu da <laughs> dinozor.
<laughs>
Başka var mı? Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz Türkiye'li amca. Abone olursan sevinirim. Tekrar muhabbet etmek isterim seninle.
Başka ne çizeyim?
Başka istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Biz söylüyoruz, İkra çiziyor. Ne istersiniz?
Ya aslında bu sadece hayvan için değil, eşya, yemek falan da.
Evet, istediğiniz her şeyi söyleyebilirsiniz İkra.
Yaprak mesela, yıldız, delik, abur cubur, şeker,
Hayat hayat kadar. Seçeneklerimiz hayat kadar. Her şeyi çizebiliriz.
çiçek, her şey olur.
Evet, her şey olur. Abi nerede İkra? Görüyor musun mesela?
Hadi hadi hadi.
Evet. Ne yaptın? Kalp mi yaptın?
Yo, bunu yapmıştım. Üstünden siyah kalemle geçtim şuralara.
Tamam. Olur.
Ay yok. Ama baba siyah kalemin bitmek üzere.
Hı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, yok. Siyah kalemim düştü. Ya hadi bir şey söyleyin.
He.
Aklınıza ne gelirse söyleyin işte.
Yani ben söyleyeyim ikra.
Söyle.
Ne yap biliyor musun?
Arı.
Yapabilir misin?
Yaparım.
Hadi bakalım.
Çok kolay artık.
Hadi bakalım.
Ama buraya sığmaz.
Ne yazacağız? Nereye yazacağız? Türkiye'li amca nereye yazacağız anlamadım ki.
Ay.
Neredesin evladım?
Ay.
He?
Yarış yaptım.
Kimle?
Ay.
He?
Aa.
Ne demek biliyor musun?
Ya nerede siyah kalemim?
Yok.
Büyük gözlü adam demek.
Ha burada. Burada şurada.
İki tane dangalak çocuk önüme çıktı.
Hı.
Onları bekliyorum geçmesini.
E.
Bu arkadan gidiyor. Nereye gidiyorsa.
Baba arının adı ne olsun? Muhammed.
Artist olsun.
Baba.
Az Milba'yı çağırsın.
Milbay mı? Neredeki Milbay?
Şey, veli grubundan yaz.
Yok ya, öyle şey olur mu ya?
Yaz ya.
Hayır canım.
Yaz.
Ben de istedim.
Hadi yaz ya.
Ensar, insanların programları vardır. Öyle çağırma, rahatsız etme olmaz. Hoş değil.
Hayır rahatsız etme değil.
Hoş değil. Rastlarsan oynarsın.
Hadi.
Kardeşi geldi. Bu kimler?
Kim Ensar'ı?
Kim?
Sana demiyor Ensar. Yok o Ensar'a demiyor.
Ha.
Tesadüfe bak. <laughs> Ensar diye seslendi. Ensar bizim Ensar gibi. O başka Ensar'mış.
Hayır. Çağır.
Başka Ensar'mış o. Merhaba.
Az çağır ya.
Hayır olmaz.
Niye?
Hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba.
Baba niye?
Hoş olmaz Ensar'cığım. İnsanların kendi programları var. Sen bunu istemeye hakkın yok.
Hayır bak. Bu nasıl bir şey biliyor musun?
Nasıl bir şey?
Onlar da şu an boşsa mesela gelebilirler buraya.
Heh. Evet.
Az çağır ya.
Hayır.
İşleri varsa kabul etmezler zaten.
Abi. Baba bak yazdım.
Hı?
Artist.
Arı yapacaksın. Arı arı. <laughs> Arı yaz demedim mesela. Arı resmi yapacaksın.
İlk arının kendisini çiz.
İkra bize resim yapıyordu arkadaşlar. Bakayım şu arının.
Dur ya, arım daha bitmedi.
<laughs> Arı yazmış yaptım diyor.
Çok güzel yapıyor ya.
Değil mi?
Ne?
Hadi bakalım göreceğiz.
Ya ne?
Ensar şuradan çıkar mısın evladım?
Bu çok kolay.
Bir kamyon daha geliyor arkadaşlar. Hafriyat kamyonu geliyor.
Baba nasıl yaz ya?
Hı.
Baba.
Ensar'cığım yazmayacağım.
Niye?
Doğru olmadığını düşünüyorum çünkü.
Baba bak. İşleri varsa gelmezler. Bu kadar ya. Az söz ya.
Bakın kamyonu izleyelim.
Ne? He baba.
Kamyonu izleyelim şimdi. Arkamızdan kamyon gelecek.
Baba şurayı bilerek yaptım.
Hı. Tamam kızım.
Şuradaki çizgileri.
Titreşim. Arının titreşimi mi oldu?
Hayır, orası arının dikenleri soktuğunda böyle şey oluyor ya.
Ne oldu? Ha, tamam.
Evet. Orası böyle. Araba geliyor. Boyayacağım ha.
Kamyon boşalttı mı Ensar yükünü? Görüyor musun?
Şu an boşaltıyor.
Ha, evet orada. Seyircilerim de baksın. Bakın arkadaşlar.
Frene basma.
Evet. Evet.
Üf, üf. Bomba gibi patladı ya. Gidelim mi ya?
Ne?
Eve gidelim mi?
Hayır.
Ama bir şey yapmıyorsunuz ki.
Çağır.
Oturacaksanız evde oturalım madem.
Babayı çağır.
Hayır Ensar.
Niye? Bak bu kötü bir şey değil ki.
Gereksiz bir hamle Ensarcığım.
Baba.
Baba çizdim.
Hı. Bakayım. Evet arkadaşlar, arımız geldi. Arımız hazır. Yağmur Güney hoş geldin, merhaba. İkra'nın arısı benim içinde. Şimdi sizin istediğiniz bir resim varsa söyleyin, İkra size çizecek. Ne balı yapıyor İkra bu?
Hı?
Ne balı yapsın bu?
Ne balı biliyor musun?
Heh.
En sevdiğim bal çiçek balı yap.
Hı. Çiçek balı mı?
Hangi çiçek balı biliyor musun?
Hı. Hadi çiçeği de yap.
Papatya olsun.
Papatya balı olmuyor ya.
Olmuyor mu?
Yok, olmuyor.
Ne çiçeği oluyor? Ay çiçeği.
Ay çiçeği olur.
Tamam, ay çiçeği. İş.
Papatya. Poleni var ama.
Var ama çok ballı bir bitki değil papatya.
Ne?
Ballı bitkide bal, arıların bal yaptığı bitkilere ballı bitki deniyor Ensar. Papatya ballı bir bitki değil.
Ya maviymiş.
Güneş de yüzümüze vurdu ya. Ne yapalım?
Ya baba, şeyin, o çiçeğin yaprağı olur mu ay çiçeğinin?
Efendim. Ayçiçeğinin aynen papatya gibi böyle parmak parmak yaprakları oluyor kenarında. Sarı renkli.
Nasıl yani?
Ayçiçeği görmedin mi sen hiç?
Ha.
Ortası sarı, büyükçe.
Ha, biliyorum, biliyorum, tamam.
Hayır.
Böyle tabak gibi.
Biliyorum, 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 biliyorum.
Hayır. Etrafı sarı.
Söylemeyin, söylemeyin.
İçindeki
İçi kahverengi.
yok.
Hayır.
İçi de sarı.
Evet.
Ha, ay çiçeğinin içi kahverengi. Ama ilk bunu çizmemiz gerekiyor. Ben çizmeden yapamıyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben size veda edeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Vaktiniz varsa videolarıma bakabilirsiniz.
Kapatacak mısın?
Abone değilseniz abone olun lütfen. İkra da ayçiçeğini bitirmek üzere. Hepinizi sağlıcakla alıyorum.
Durun baba, bitirmeden olmasın.
Gösterecek misin? Tamam, İkra gösterecekmiş resmini, öyle kapatacağız.
Bitireyim, evet.
Bu arada abone olmayan varsa abone olsun kanala. Sonraki yayınlarımızda görüşürüz. Güzel oluyor İkra. Arımızın bal yaptığı çiçeği bulduk. <laughs> Ver bakalım.
Söylüyorsun.
Buyurun. Ayçiçeğimiz burada.
Bu da.
Hı hı. Evet. Hadi sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
Bay bay.
Efendim.